on yedi lira.
Pardon?
on yedi lira.
Bir daha söyle.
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 on yedi.
Bu daha komik lan. Bu hayvan daha komik. Ama senin tipini yerim lan çok. Senin değil amına koyayım, diğerin.
Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi öpmedi kimse. Sen nereden çıktın geldin?
Merhaba arkadaşlar. Mehmet bunu yediğinde yüzüne sürdüğünde çok güzel oluyor mesela. Mehmet hep de ye. Mehmet bunu yediği zaman çok hoş oluyor mesela. Yüzüne sürüyorsa çok hoş oluyor. Mehmet bunu ye. Çık arkamdan! Çık!
Bıyık bana yakışıyor. Herkes de beni böyle beğeniyor.
Ya, demek herkes seni böyle beğeniyor. Kimmiş o herkes bakayım?
Leyla'cığım, başlamayalım gene.
Hı, başladık bile.
Şunu çekmek için ne kadar çalışıyor acaba ya insanlar? Saygılar.
Hey, what's up everybody? This is
Ya heriflerin vücutları çok iyiydi yalnız. Heriflerin vücutları çok iyiydi.
Yap dede.
Kılıçdaroğlu mu bunu?
Yap.
Ya dede ne yapıyorsun ya? Güzel eğleniyorlar ama. <laughs> Ses değişimine bak. Bak. Bak ses değişimine bak. Sa- saldı orada o. Hani akar ya böyle.
Yusuf ağam, Allah analı babanı büyütsün. Hamile misin? <laughs>
Ama peşimden gelip yalvaracaksın gene.
Biz ne yapıyoruz ya?
Leyla'cığım! Mecnun'un
Ablacım lensi bir milyoncudan mı aldın? Bu ne ya? Ben, ben, ben de yapacağım oğlum. Ben vallahi diyorum ben de yapacağım. TikTok'a üye oluyorum lan.
Evleneceğim. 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 Evleneceğim.
Nerede senin bu ayakkabıların? Çalındı değil mi?
Yok be oğlum. Üçüncü ayını yenilemiş. Arkadaşlar Kur'an çarpsın Güneş kardeşimi çok seviyorum.
Ki Güneş kardeşimi çok seviyorum.
Ha? Kim kim lan o? TikTok iki lira yollamış. Abi hız testi yaptı, hızına bakalım. He, açayım değil mi? Açayım, I P'mi mi göreceksin? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Güneş abone olup Güneş abimi çok seviyorum demek ne demek lan?
Bir tane marka
Canımsın. Yedi de anlamadı.
ayakkabımız vardı.
Ha ay oğlum TikTok izliyordum ya, kafa gitmiş, I Q düşmüş. Arkadaşlar Kur'an çarpsın Güneş kardeşimi çok seviyorum. Bu arada bunu bana bu şekilde okutmana gerek yok. Gerçekten seni çok seviyorum.
Haram haram. Vor der Tür steht bald Ramadan. Mm, Bitches, zieht euch ordentlich an. Uh, No Wodka, liebe Madame. Yeah. Alkohol ist haram Immer rufen die Hajis mich an.
Haram haram.
Aşkım ne haber?
Ya hayatım dişin
Dudak benim, başka kimse onu öpmez. Onu ilk ben gülerim bırak hayata. Kimse sana canım cicim balım demesin.
Dövmesine bakıyorum mu?
Kıskanırım seni, başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim, başka kimse onu
Oğlum aptal olun diye izliyorum zaten.
öpmez. Onu ilk gördüğümde dedim benim olsa. Kız
Ya çocuk ne yapıyorsun ya?
Almayacak mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
<laughs>
Ne kahvesi?
Şaban ya.
Ne bağırıyorsun, ayıp ya?
Artık sevmeyeceksin gari. Sana dönmeyeceksin gari.
Bu şey Ye- Yeşilçam bakışı mı bu? Şu. Dur bakayım. Seviyorum seni. Kaşların böyle kalkması mı lazım?
Yalvar sen seni sevmeyeceksin gari.
Biz de yedik. O ne lan? Aa siktir.
Çamaşır suyu değil o. Çamaşır suyu değil. Var mı su su? Güzelce bir yoğuralım dur. Var. Dur. Furkan bok gibi kokuyor Furkan. Evlendin mutlu musun kardeşim? Evlendin mutlu musun? Evlendim. Mutlu musun söyle.
Aşkım.
Efendim hayatım.
Aşkım.
Efendim tatlım.
Aşkım.
Efendim hayatım. Efendim.
Aşkım.
Ney lan ney ney ney?
Abi ben benim az önce
So as you can see,